Evet, evet. Evet.
Aferin Timur.
Al elle, al elle. Al elle Degaş, al elle.
Aferin Kerem. Kerem aferin, daha iyi olacak.
Ege. Buradasın. Terse gelecek top. Haydi Efe. Efe orta saha Efe.
Çıkar.
Ya haydi Efe. Ayaz çık ileri. Yerde kal.
Aferin. Kerem. Aferin. Aferin.
Ya bana bak. Ya Efe. Hadi bakayım ya. Ali. Evet pas yap. Herkes atma.
Aldırma, topu aldırmayacağım.
Ya bırak şunları ya Ege.
Aferin Ediz.
Atlama atlama karşıda kal. Atlama. Evet aferin.
Aferin. Timur. Sen git içeri. Şeyi gönder. İrfan'ı gönder. İrfan. Heh, Ediz. Ediz orada kal. Aferin.
Ya Efe. Ege adam almıyor muyuz? Ege içeri gir bak. İçeri iki adam alacak. Abi bir tane.
Sessiz olanı içeri alacağım.
Bence de Mira.
Aferin Arın. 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 Bakarak daha iyi. Dön yerine. Tamam. Ona göre ayarla. Alıştır ayağını oğlum.
Belli Olur mu diye. Bir de kendi kendine. Atlama.
Dön bize, dön bize. Aferin. Evet, aferin İrfan gel.
Evet, adam aldık, adam aldık.
Timur gir.
Haydi Efe bul birini. Ayaz. Ayaz ileride kal. Haydi bakayım, haydi Sabri.
Efe bulamadın mı adam?
Hadi Yavuz. Ortala kaleyi ya. Yürü. Ya bırak şu hareketini, nereden öğrendin ya?
Çok geride kalma.
Ali çık biraz.
Çabuk. Daha çabuk oyna. Devam et. Kafanı kaldır. Pas. Pası gör. Aferin. Pası gör.
Yardıma et, yardıma.
Evet çık. Çık üstüne. Evet evet götür. Götür. Götür götür götür. Evet çık biraz. Biraz çık, biraz çık, biraz çık. Sabri oyna kal. Yanaş bak bak önünde oğlum. Önünde önünde Ali. Ali görüyor musun bak topu? Yavaş yavaş evet. Çok gitmeden evet Sabri sakin sen kal evet. Yerleş bakayım yerine yerleş. Topa dön. Ya Ege topa dönsene. Ayaz bırak oğlum topu. Ege. Bak. Efe yürüyecek misin oğlum? Sabri sakin evet Ege evet.
Oyuna gir. Oyuna gir, tamam mı?
Evet haydi bakayım haydi. Yavuz.
Egemen, oğlum kenara gel, kenara. Dip dibesiniz ya.
Hadi be.
Dön, dön, dön. Efe, Efe!
Timur ortayı boş bırakmayın. Ediz. Buradasın. Destek ol orta sahaya. Arkana bak.
Evet. Biraz Ali.
Aferin.
Çıkın biraz.
Ediz kaçırma adamı.
Ali, duyuyor musun beni? Evet, topu göstermedikleri var ya, nefret ediyorum ya çocuklardan.
Aferin Timur. Uyar. Uyar Timur.
15, 14, 16. Buradan aşağı
Şimdi Harun.
Oğlum sahanın içine girmeyin lan.
Kuzey.
Hamza. Hamza.
Evet.
Mete şöyle bir şey yapsana. Çok geri kalıyorsun ama. Bak adam geliyor, sen geri kalıyorsun. Sen adamı tutman lazım. Defans oynuyorsan. Sen geriye çekiliyorsun.
Dön bakayım, evet dön.
Defans dediğin şey sağa sola bakar. Adam gelince ona doğru mücadele eder. Zaten seni defans oynatıyorsun.
Bas orada, bas orada, bas. Efe orta saha bak. Arkada adam var Efe. Efe. Beni dinle bak. Oraya birer tane alın ya. Hadi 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 hadi. Ege al topu.
Onlara ver. Tamam onlara.
Ege alır mısın topu?
Ya oğlum ya hocan yanlış görmüş olabilir sen. Olabilir. Hoca ne derse oluyor.
Evet çizgi. Efe bir isteyin oğlum ya.
Aferin.
Hadi çizgiye.
Aferin. Sakin. Aferin. Timur bırakma. Aferin. Orkun. Karşına. Aferin Timur. Aferin Timur. Sakin.
Haydi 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 Ege. İste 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 Efe iste.
Mavi oynasın.
Evet Efe haydi iste. İste, evet. Evet. Evet Efe yürü. Yürü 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 önüne bak. Terste, en terste. Ege en terste.
Aferin Timur.
En terste.
Aferin. Aferin oğlum.
Bas karın, bas karın.
Aferin Efe. Evet.
İrfan bitir, İrfan bitir.
Bas sağa.
Oyuna gir artık.
Şimdi Kuzey.
Oğlum bırakırsanız böyle olmaz ya. Hey.
Kerem. Kerem. Harun'la yer değiştir. Harun'la yer değiştir.
Sabri kendine gel hadi bakayım. Ege adam aldık Efe mavi. Bak boşta yayda.
Aferin İrfan. Gel değiştir. Gel, gel, gel.
Yapıyorum be.
Tamam, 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 tamam. Yanlış yaptı, tamam.
Evet adam aldık, adam aldık.
Yaklaş, yaklaş Deniz, yaklaş.
Hocam. Tamam. Sakin. Burak köşeye, köşeye. Dönen top.
Haydi Baki. Baki. Evet Ayaz iste.
Yusuf, Yusuf. Ayaklarını içeri al.
Aferin.
Evet Sabri, evet Sabri atlama. Evet Yavuz. Aferin.
Kerem'e, Kerem'e. Aferin.
Ali neyi bekliyorsun Ali? Ayaz koşu yap, koşu yap. Koşu yap sen.
Aferin. Aferin Burak.
Evet, evet, bak, evet, bak.
Tekrar. Taca, taca. Aferin benim. Hocam. Hocam değişiklik var. Timur gel. Arın, Arın ortaya geç. Orta. Gel.
Kapat, kapat, kapat. Aferin İrfan. Aferin.
Hadi oğlum ya.
Aferin. Ver pasını, ver pasını. Bravo be.
Kartal, Kartal. Gel yanıma. Şimdi dinleyelim.
Yaklaş.
Efe dön artık. Korner atılacak ya.
Tamam olsun, devam et. Yap ortanı. Aç.
Evet bas bakayım. Bas bakayım. Çıksana üstüne.
Deniz çok geride kalma. Çok geride kalma. Adama git adama. Samet ya.
Sabri çık biraz. Çık biraz orta saha. Evet çık biraz.
Sevgili takım.
Baki. Baki. Kal burada oğlum. Baki. Gel şuraya. Ali. Biraz geride kal geride. Top iste oralarda. Oradan aldığını tersi hemen. Baki gel buraya gel. Sana atacaklar şimdi gel. Evet Ali, evet Ali bas orada.
Çık şimdi çık çık.
Yavuz ne yapıyorsun lan?
Oyna.
Ayaz boşa git boşa. Kenara doğru git.
Oynadık, oynadık, oynadık. Kalsın bir şey yok.
Kapat kapat önünü, kapat önünü.
Devam et Yusuf. Pas, pas hemen. Pas, hemen pas ver. Hemen ver. Aferin. Yusuf daha çabuk.
Evet yaptırma Efe. Efe. Yaptırma bak pas yapacak.
Hakem bak hocanın oyunculara gel ha. Bir daha.
Oğlum maçınız başlayacak. Oturun diyorum ya. Efe kimi alıyorsun Efe?
Aferin Deniz, sakin. Aferin, aferin.
Bırakma bırakma.
Aferin Deniz ben. Şimdi kafanı kaldır. Olsun, olsun,
Bir daha bir daha.
Hemen.
Tamam o kadar dön, o kadar dön.
Hocam değişiklik var. Değiştiriyorum. Kerem buraya gel.
Ya Baki oyuna dönsene oğlum. Oyuna dön. Oyuna dönün bakayım. Oyuna dön.
Hocam değişiklik var ama.
Al kenara.
Ha, tamam. Gel.
Ayaz koşu göster. Evet. Ege pas oğlum be. Gel Baki, gel Baki.
Şuraya gelin bakayım, biraz daha gelin abi. Otur şuraya. Otur. Otur şuraya.
Hadi oğlum be.
Açıl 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 açıl.
Sark arkaya. Sabri.
Yok yok yok.
Tamam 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 tamam. Aferin bana, devam et.
Aferin Mert.
İrfan hep oyundayız. Yusuf.
Efe, Baki kimi alıyoruz?
Arka direktesin. Aferin Deniz. Deniz. Burada bekle. Dönen top.
Ayaz. Çek. Orta sahaya kadar, evet. Haydi Baki, adam aldık.
Aferin. Aferin. Yavrum ya. Sen çok çıldıracağım. Yıkacağım burayı. Şurada dur ya.
Aç Baki oyunu. Sakin ol, evet, rahat ol. Evet, gel Baki.
Deniz adamla girme kale dibine, girme kale dibine.
Evet Ege sen de. Haydi Baki, evet Baki. Olmaz, olmaz.
Bas İrfan, bas bas.
Devam et, devam et.
Evet bak Baki var burada oğlum. Baki'yi gördüm burada.
Aferin Deniz. Kafanı kaldır, kanın da var. Çabuk, çabuk. Çabuk. Aferin. Aferin.
Hocam değişiklik var. Arın gel.
Çizgi, çizgi, çizgiye kadar. Yavuz bak, evet. Yanında oğlum. Sabri kime atıyorsun? Sabri!
Şimdi.
Baki aç oyunu. Baki gel bu tarafa. Bana doğru gel Baki'ciğim. Bana doğru gel de açsınlar sana oğlum. Girme içeriye ya. Evet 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 bak gel buraya. Buraya gel oğlum boşluğa ya. Ege.
Gitme kaleye, gitme kaleye.
Ege. Ege. Oğlum beni niye dinlemiyorsun ya?
Hadi be. Bak hocaya dinledik gol oldu Ege. Gördün mü?
Joystickler ya.
Evet, olsun olsun olsun.
Evet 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 haydi bak haydi bak haydi bak. Evet. Evet geçirme artık oradan. Geçirme artık oradan. İki kişisiniz ya. İleride kal ileride.
Aferin. Sakin.
Evet evet.
Dön geri şimdi, dön geri.
Çık topa korkma evet.
Sakin İrfan. Sakin İrfan.
Aferin evet.
Aferin.
Evet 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 mücadele evet. Yürü sen koşu göster.
Kapat.
Gördüğünde.
Aferin.
Of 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 of.
Kartal da var. Kartal da kartal da görebilirsin.
Sabri de caddede geziyor.
Terse bak. Terse çabuk bak. Bırak Yusuf, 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 Yusuf. Bana bak. Sol ayakta. Bak burada sağ ayak lazım bana.
Götür. Gel Baki'ye, gel Baki'ye. Bak. Sabri dönme içeri.
Aferin Yusuf.
Aferin Ayaz, kal orada.
Tebrik ederim arkadaşlar.